Yani baya baya kavga ediyorlardı öyle mi?
Evet, bir görsen birbirlerine hakaretler ediyorlardı.
Ay keşke bizi de çağırsaydın Kıvılcım ya, izlerdik değil mi?
Evet canım, çağıracaktım ama ben odaya girince kestiler.
Neden çıkmış peki kavga?
Vallahi bilmiyorum, Ozan'la Erdem falan bir şeyler konuşuyorlardı.
Hmm.
Ay ilahi Kıvılcım, Ozan Erdem değil, Ozan Orhon Orhon.
Yani ezik kardeşliği sona erdi.
Böcek kolonisi bölününce ezmemiz daha kolay olur.
Evet ve darısı kimin başına?
Selin'le Ozan'ın.
Evet aynen öyle. E Selin'le Leyla gerilince Ozan'a patlayacaklar. Ve sonunda ne olacak? Ozan benim şefkatli ve huzurlu kollarıma gelecek.
Ya ay kızlar, bir şey soracağım ben ya.
Yine ne saçmalayacaksın Dilara'cığım?
Dilara bak Allah aşkına mantıklı bir şey sor, gücüm kalmadı.
Yalvarırım ya.
Ay kızlar, benim ne zaman mantıksız bir şey söylediğimi duydunuz? Siz söyleyin bana lütfen yani.
Allah'ı var, hiç hiç duymadık yani.
Ee Dilara'cığım devam et.
Ya kızlar, bilmiyorum ama bana öyle geliyor. Yani öyle bir hissiyata kapıldım, bilmiyorum ama emin değilim, tamam mı, onu söyleyeyim.
Of Dilara, sen Hatice gelince bize haber verirsin.
Ya tamam tamam, hani ben öyle düşünüyorum ama onu söyleyeyim. Hani diyorum ki bu Selin'le Leyla'nın galiba birazcık arası açık gibi, ha ne dersiniz?
Of Dilara bak dua et bu kötü kız grupları üç kişiden oluşuyor. Yoksa seni bu salaklıkla aramıza almazdık, haberin olsun.
Ay teşekkür ederim kızlar.
Çıkalım artık, çıkalım, geç kal.
Nazlı, söyler misin Cici ablana okula gereken çantaları ben taşıdım, şimdi sıra onda.
Abla.
Nazlı, duydum. Söyle o turuncu kafaya. Öyle bir anlaşma yaptığımızı hiç hatırlamıyorum.
Abla.
Nazlı, söyle o Barbie bebeğe tutamayacağı sözler vermesin o zaman.
Nazlı, söyle o bayan aşkı yüzünden kardeş satana.
Abla.
Ben zaten verdiğim sözleri tutarım.
Ya.
Abla. Ben sizinle konuşmayacağım. Siz barışana kadar ben sizle küsüm.
Kızlar?
Selena?
Nasılsınız bakalım?
Ben şahsen çok iyiyim. Ben de çok iyiyim şahsen.
Ee Nazlıcığım sen nasılsın?
Hep birlikteyken çok mutluyum.
Bir dakika, ne oluyor burada? Galiba konuşmamız gereken şeyler var.
Sanırım bizim de.
Burak?
Neyse biz gidelim, daha iyi olur herhalde.
Kızlar. Neyse ama daha sonra konuşacağız.
Hoşça kal Selena.
Görüşürüz Selena.
Kızların nesi var?
Bilmiyorum ama ben yakında öğrenirim.
Şey, okulda biraz işim var. Saat dört gibi bizim kafemizde buluşalım mı?
Olur, sen nasıl istersen.
Askere gitme günüm yaklaştığı için her anımı seninle geçirmek istiyorum.
Sensizliğe alışmam çok zor olacak.
Gittiğim her yere seni de götüreceğim. Attığım her adımda sen de olacaksın. Ve askerliğim biter bitmez seni sevmeye yine buradan, bu bahçeden,